Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hani Rabbim meleklere buyurmuştu ki, şüphesiz ben kuru bir çamurdan, suretlenmiş bir balçıktan bir insan yaratıcı olan Rabbinizim. Artık onu insan olarak yaratıp düzelttiğimde ve ona yarattığım ruhumdan üflediğimde hemen ona secde ediciler olarak yere kapanın. Bunun üzerine meleklerin hepsi hep birlikte secde etti. Hicr suresi yirmi sekiz ve otuzuncu ayetler arası. Meleklere Adem'e secde edin dediğimizde iblis dışındakiler derhal secde ettiler. O direndi, büyüklendi ve kafirlerden oldu. Bakara suresi otuz dördüncü ayet. Meleklerin Adem Aleyhisselam'a secde etmeleri tapınmak için değildir. Allah'tan başkası tapınmak için secdeden kafir olur. Adem Aleyhisselam orada tıpkı Kabe gibi kıbledir. Tapınma Allah'adır. Kabe sadece secdenin yönüdür. Biz Kabe'ye doğru secde ettiğimizde Kabe'ye değil Allah'a secde ediyoruz. Anasıyla babasını da tahta çıkartıp oturttu ve hepsi de ona karşı secdeye kapandılar. Yusuf suresi yüzüncü ayet. Yıldızlar, yıldızlar da ağaçlarda secde ettiler. Rahman suresi altıncı ayet. Meleklerin Adem Aleyhisselam'a secde etmesi, Allah'a kulluk etmek ve onun yarattığı Adem Aleyhisselam'ın kıymetini, hürmetini tasdik ve selamlamadır. Hani Rabbim meleklere demişti ki, ben çamurdan bir insan yaratacağım, ona tam şeklini verip ruhumdan da üflediğim vakit hemen onun için secdeye kapanın. Bunun üzerine meleklerin hepsi secde ettiler. Yalnız İblis hariç. O kibir duygusuna kapılıp kafirlerden oldu. Allah ey İblis dedi. Kendi ellerimle yarattığım şu varlığın önünde secde etmekten seni alıkoyan nedir? Büyüklük mü taslıyorsun yoksa ululardan mısın? İblis, ben ondan daha üstünüm. Çünkü beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın diye cevap verdi. Allah o halde çık oradan dedi. Sen artık kovuldun. Kıyamet gününe kadar rahmetimden uzak kalacaksın. Rabbim öyleyse insanların yeniden diriltileceği güne kadar bana mühlet ver dedi. Allah malum vakte kadar mühlet verilmiş olanlar arasındasın buyurdu. İblis, senin kudretine andolsun ki Rabbim işlerinden samimi kulların hariç insanların topunu kesinlikle yoldan çıkaracağım dedi. Allah buyurdu. O zaman gerçek ki ben hep gerçeği söylerim şudur. Kesinlikle beni, ben cehennemi sen ve bütün sana uyanları dolduracağım. Sad suresi yetmiş bir ve seksen beşinci ayetler arası. Velhamdülillah.